Kızlar, yukarısı bir savaş alanı. Esma'nın bütün gardırobu dökmüş toplayana kadar canım çıktı. Bak buraya yazıyorum. Esma Hanım yakında bu kadınla aşık edeceğim diye botoksunu yaptırıp öyle gelecek.
Ay yok daha neler.
Zaten daha neler, çünkü botoks artık kurtarmaz. Acaba diyorum orayı burayı böyle toparlayıp her tarafını gerdirip böyle gelmesin ondan sonra.
Nasıl?
Böyle. No girl. No girl. <laughs> Ama yani abla nasıl yarışacak o kadınla? Kadını gördün, taş gibi kadın. Benim bile sinirlerim harap oldu vallahi ya. <laughs> Adam nasıl kandırmış onu acaba?
Kızım adam da evlendiğinde gençti herhalde.
Abla ne olursa olsun 40'ın üstüymüş adam. Kadını görmedi mi diyorum, manken gibi çıtır çerez kadın almış ya.
Aman canım bize ne? Aa, hem kadın Esma Hanım'a rakip değil ki. Boşanmışlar gitmişler onlar.
Boşanmışlar gitmişler. Neden
Efendim?
Bade dışarı çıksana bir.
boşanmışlar onu söyleyeyim.
Çaktırma kimseye.
Çünkü kadın yer çekiminin azizliğini kabul etmek zorunda kalmış.
Halledeceğim ben şimdi. Evet hallettim ben. Sen ne yapıyorsun ya? Bir gören olacak ya. Sen niye beni zorda bırakıyorsun her seferinde?
Soğuk. Önce bir şunu giy, sonra azarlarsın.
Murat, ben gerçekten artık yoruldum, sıkıldım.
Bade.
Ya ne istiyorsun benden ya, ne? Ya hayır dedim sana, niye anlamak istemiyorsun Murat? Ben sen diye ölürken sen hayatımı bir geceye heba edemem, kusura bakma dedim bana. Hevesin geçince bunu hatırla, olur mu? Ben sana inanır gibi olduğumda öyle yapıyorum çünkü. Artık bak ben kaçmıyorum, sen de kovalama yeter. Bırak artık oyunu.
Bade. Oyun falan oynamıyorum. Oyun falan oynamıyorum. Bir kere de kaçma, dinle. Gözlerime bak. Gözlerime bak Bade. Gözlerime bak. Özür dilerim. Özür dilerim. Ben acı çekmedim mi sanıyorsun? Ha? Köpek gibi pişman olmadım mı sanıyorsun? Bu teklife kolay mı geldin? Kolay mı kabul ettim hissettiklerimi? Evet kaçtım. Eve uğramadım. Hatta başkalarını bulmaya bile çalıştım ama olmadı, olmuyor. Bu ellerini tutmanın ne kadar büyük bir sorumluluk olduğunu biliyorum. Ani bir karar veremeyeceğimin de farkındayım. Bin kere tarttım da geldim sana Bade. Tepki değil, heves değil. Ben sana aşığım Bade. Ben sana aşığım. Ve seni kaybedemem. Ve sana tüm kalbimle soruyorum. Lütfen benimle evlenir misin?
Murat ben herkese söz verdim. Kimseyi hayal kırıklığına uğratamam. Okulum var. Süreyya ablanın suratına bakamam. Ya her şeyden önce kendi suratıma bakamam.
Birlikte okuruz. Sen okulu bırak diyen kim? Hı? Zaten bu sene kazanacaksın sen.
Kaçarak herkesin yüreğine indirerek mi?
Kaçmak mı? Niye kaçalım Bade? Annemle geliriz. Usulünce isteriz seni.
Beni. Nurgül ablalardan. Esma Hanım. Evet, yapma Allah aşkına.
Annem isyan etse de kabul edecek. Bütün ev halkı önümde dursun, vız gelir kızım. Ben kararımı verdim. Şimdi senin bir karar vermen gerekiyor. Bana bir şans daha verecek misin? Benimle bir kafa tutmaya var mısın?
Ay Nurgül abla. Efendim Nurgül abla.
Kız sen nereye kayboldun böyle?
Geldim Nurgül abla şimdi kapatacağım, geldim ben.
Hadi bakayım çabuk ol.
Bade, düşün ondan sonra karar ver, olur mu?